Merhabalar, Lif Uzmanı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamda gördüğünüz gibi minik bir tutacak hazırladım sizlere. Klasik bir modelimiz, siparişim vardı. Sizlerle de aynı modeli beraber örmek istedim. Modelimizde 5 renk ip kullanacağız. Mavi, sarı, yeşil, beyaz ve pembe. Siz dilediğiniz renk tonlarında çalışabilirsiniz. Model yapımına hemen geçelim. Yapıma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelik ücretsizdir. Abone olup zil sesini aktif hale getirirseniz en yeni videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Hemen modelimin yapımına başlıyorum. Klasik bir 6 zincir çekerek modelimizin orta kısmını oluşturalım. 6 adet zincirimi çekiyorum. Bu arada tığ numaram da 7 numara 1.30. Genelde ya 5 ya 7 numara kullanıyorum. Silikon saplı tığ. 6 zincirimi çektim ve ilk zincirimin içine batarak bir halka oluşturuyorum. İpimi uzattım. Olduğum yere bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. 2 zincir çekip aynı araya bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. 2 zincir çekip aynı araya bir fıstık daha yapıp kapatıyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar, pardon, modelimin şu yuvanın ortasına 3 adet daha fıstık yapıyorum. Yani toplamda bu yuvanın içine 6 adet fıstığımızı yapalım. Fıstıklarımızı tamamladık. Şöyle 6 adet fıstığımızı yaptık. 2 zincir çekiyorum. İlk yapmış olduğum fıstığın tepesine sabitledim. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Bir zincir çekip aynı fıstığın üzerine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. 2 zincirimi çektim. Bir sonraki fıstığımın tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Aynı fıstığın üzerine bir fıstık, dibine bir fıstık, iki fıstığımı beraber kapatıyorum. 2 zincir çekip bir sonraki fıstığıma yine fıstık ile geçiş yapıyorum. Ve aynı şekilde bu işlemleri uyguluyoruz. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde her fıstığın üzerine bu fıstıklardan yapıp sıramızı tamamlıyoruz. Sıramızın sonuna kadar geldik. Yine 2 zincir çekiyoruz. İlk yapmış olduğumuz fıstığın tepesine sık iğne ile geçişimizi yapıyoruz. Bir zincirimi çektim. Olduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Bir zincir çektim. Artık yeşil ipimi alıyorum. Dediğim gibi oldukça kolay bir Tutacak yapacağız. Yeşil ipimi şu kısma alttan geçirerek şu şekilde, ister zincir çekerek de yapabilirsiniz bu işi. Bu şekilde sabitledim. İpimi uzatıyorum. Olduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum ve karşıya bir fıstık yapıyorum. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Aynı yere yine bir fıstık yapıyorum. İpimi bıraktım. İpimi alttan yürüteceğim. Dibine bir tane beyaz yapıyorum. Ve iki fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir beyaz, bir yeşil. İki zincirimi çektim. Tekrar karşıya bir tane fıstıkla geçiş yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Bir zincir çekip beyaz ipimi bırakıyorum. Yine beyaz ipimi alta yerleştiriyorum. Yeşil ipimi buradan yukarıya alıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Ve karşıya bir fıstık yapıyorum. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. İpimi bıraktım. Beyaz ipimi alıyorum. Dibine bir tane beyaz yapıyorum. Bir beyaz, bir yeşilim var ve ikisini beraber kapatıyorum. İki zincir çektim. Bir tane daha yapalım. Karşıya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çektim. Beyaz ipimi bırakıp yeşil ipimi alıyorum. Yukarı çektim ipimi. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Ve karşıya bir fıstık yapıyorum. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Yeşil ipimi yine bıraktım. Beyaz ipimi alıp bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. 2 zincir çekip diğer dilimime geçiyorum ve diğer dilimlerle de aynı işlemi uygulayarak sıra sonuna kadar gelelim. Sıramızın sonuna kadar geldik. Yine iki zincirimizi çekip ilk yapmış olduğumuz fıstığın tepesine sabitliyoruz. İpimizi uzattık. Buraya bir tane beyaz yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığımın tepesine bir fıstık yapıyorum.
Dibine bir fıstık yapıyorum. Beyaz ipimi bıraktım. Mavi ipimi alıyorum. Şuradaki sıraya göre ilerleyeceğim mavi, sarı, pembe şeklinde mavi ipimi aldım. Mavi ipimi şu orta kısmı önce sabitliyorum. İçinden çektim. Şöyle iki zincir çekip buraya sabitliyorum. İpimi uzattım mavi ipimi. Bir tane fıstık dolduruyorum. Kapatıyorum. 3 fıstığımı beraber. 2 beyaz bir mavim var. İpimi de şöyle hafif gerdirdim. Beyaz ipi altta yürütmeyi unutmayın. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum ve dibine mavi ile bir fıstık yapıyorum. Mavi ipimi bıraktım. Beyaz ipimi alıyorum. Karşıdan şöyle bir fıstık alıyorum. Ve 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum ve dibine bir fıstık yapıyorum. 2 fıstığımı beraber kapatıyorum. 2 zincirimi çekip bir sonraki dilimime geçiş yaptım. Bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Aynı fıstığın üzerine bir fıstık daha yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Bu sefer yine ipimi bıraktım. Sarı ipimi alıyorum. Beyaz ipimi bıraktım. Sarıyı şöyle orta kısma yine sabitledim. İpimi uzatıyorum sarı ile bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Bir zincirimi çektim. Aynı fıstığın üzerine bir tane sarı yapıyorum. Dibine bir tane sarı yapıyorum. Sarı ipimi artık bıraktım. Altta yürütmüyorum. Beyazla karşıdan bir tane fıstık yapıyorum. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. 2 sarım bir beyazım var. Kapatıyorum. Bir zincirimi çekip aynı fıstığın üzerine bir fıstık yapıyorum. Ve dibine bir fıstık yapıyorum. 2 fıstığımı beraber kapatıyorum. 2 zincirimi çektim. Bir sonraki dilimime yine geçiş yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Bir zincirimi çekip aynı fıstığın üzerine bir fıstık, dibine bir fıstık. İpimi bıraktım. Bu sefer pembe ipimi alıyorum. Yine orta kısma pembeyi sabitledim. Zincirimi çektim, ipimi uzattım. Buraya pembe ile fıstık yapıyorum.
Kapatıyorum fıstığımı. Bir zincirimi çektim. Aynı fıstığın üzerine bir fıstık, dibine bir fıstık pembe ile. Pembe ipimi yine bıraktım. Beyaz ipimi alıyorum. Karşıdan beyaz ile bir fıstık alıyorum. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir beyaz, dibine beyaz ve iki beyazımı beraber kapatıyorum. 2 zincir çekip ilk diğer dilimime geçiyorum. Burada yaptığım işlemi birebir burada da tekrarlıyorum. Mavi, sarı, pembe şeklinde ilerleyerek sıramızı tamamlıyoruz. Gelelim ip temizliğimize. Şöyle iplerimi bir miktar pay bırakarak kestim. Üçünü de hemen göstereyim. Ben bu şekilde yapıyorum. Siz nasıl kaybediyorsunuz o şekilde yaparsınız. Karşıya geçtim. Alttan çektim. Şöyle iki zincir çekiyorum. Bunu buraya sabitlemiş olduk. Kalan ipimi de şöyle tığımı içeriye takıp buradan çekiyorum. Kalan parçaları da makas yardımı ile temizliyorum. Hem ipim kayboluyor hem sağlam bir şekilde yerine yerleşmiş oluyor. Arkadaki pembe ipimi de yine kesiyorum. Bu şekilde bütün iplerimi buraya bağlayıp temizliyorum. Kalan sıramızı tamamlayalım ve üst sıramıza geçişimizi yapalım. Sıramızın sonuna kadar geldik. Bu şekilde iki zincir çekip ilk yapmış olduğumuz fıstığımıza sabitledik. Şöyle ipimi uzatıyorum. Olduğum yere bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Aynı fıstığımın üzerine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum ve karşıya bir fıstık yapıyorum. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar dibine, tepeye, dibine ve karşıya. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim tepeye ve dibine bir fıstık yapıyorum. 2 fıstığımı beraber kapatıyorum. 2 zincirimi çekip bir sonraki dilimime bir tane fıstık ile geçiş yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Aynı fıstığın üzerine bir fıstık.
Dibine bir fıstık ve karşıya bir fıstık yapıyorum. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum ve karşıya bir fıstık yapıyorum. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık yapıyorum. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Son tepeye bir fıstık yapıyorum ve dibine bir fıstık yapıyorum. 2 fıstığımı beraber kapatıyorum. 2 zincir çekip diğer dilimime geçiyorum ve diğer dilimlerimde de aynı işlemi uygulayarak sıra sonuna kadar gelelim. Sıramızı tamamladık. Son sıramızı yaptık. Şu şekilde de kenar oyası yapacağız. Kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimin boyutu çok uzun değil. Küçük bir örümcek yapıyorum. 3 tane zincir çektim. İpimin üzerine aldım. 1, 2, 3 tane dolduruyorum. Kapatıyorum. 3 zincir çekip fıstığımın dibine sabitledim. Bir zincirimi çekiyorum buraya. Tekrar ufak bir örümcek yapıyorum. Diğerinin boyutunda karşıdaki fıstık arasına sabitliyorum. Bir tane örümcek yaptım yine. 3 adet zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Örümceğimin tepesine fıstık, üçlü fıstık dolduruyorum. Kapatıyorum. 3 zincir çekip fıstığımın dibine sık iğne ile indim. Bir zincir çekip tekrar bir örümcek yapıyorum. Bir sonraki fıstık arasına sık iğne ile sabitledim. Tekrar ipimi uzattım. Yine bir tane örümcek yapıyorum. 3 adet zincir çektim. Aynı tepeye fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. 3 zincir çekip dibine sabitledim. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Karşıya sabitledim. Şu şekilde. Tekrar bir örümcek. Oldukça kolay bir kenar modeli. Tepeye fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. 3 zincir çektim ve dibine sabitliyorum. Tekrar örümceğimi yaptım.
Bir sonraki araya sabitledim. Tekrar bir örümcek yapıyorum. 3 zincir çektim. Tepesine bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. 3 zincir çekip dibine sabitledim. Bir tane daha örümcek yapıp şu aradaki zinciri atlayıp karşıdaki fıstığıma sabitliyorum. Bu şekilde kenarımıza da böyle fıstıklı örümcekler yapıyoruz. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. İki parçamızı da tamamlamış olduk. Tutacağımızın son artık arasına ip kısmını, yani bağlama kısmını yapacağız. Asma kısmını. Bunu da fıstıklardan yapacağız. Kolay, oldukça kolay. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle herhangi bir orta noktadan, zincir olan kısımdan arkadan tığımı buraya sabitledim. Şöyle elimle büktüm ve arkadan buraya tığımı sabitledim. Bu kısma fıstık yapıyorum. Toplamda 6 tane dolduracağım. İpimin durumuna göre, siz de ipinizin durumuna göre doldurabilirsiniz. 6 adet doldurdum, kapatıyorum. Devam ediyorum aynı fıstığımın üzerine. Kapatıyorum fıstığımı. Tekrar aynı fıstığımın üzerine kapatıyorum. Bu şekilde peş peşe uzunluğunu ne kadar isterseniz ona göre ayarlayıp buraya eklemesini yapacağız. Ben şimdilik bu şekilde öreceğim. Artık bittiğinde size fıstık sayısını ona göre kesin sayısını sizlere söylerim. Dediğim gibi siz de kaç santim istiyorsanız veya uzunluğunu ne kadar istiyorsanız aradaki fıstık sayısını o kadar yapmanız gerekli. Ben fıstıklarımı tamamladım. 23 tane ördüm ben. Siz dilediğiniz adette örebilirsiniz. Diğer modelimi alıyorum. Tersine düzüne dikkat ederek arkadan şöyle fıstığımı buraya ilk etapta bir kere tutturdum. Tekrar şöyle çevireyim. Sağlam olması için fıstığımı buraya diğer taraftan da yapabiliriz. Buraya tekrar içinden geçirip buraya sabitliyorum. Bir kere daha. Böylece sağlamca eklemiş oluyoruz. Bu şekilde tutacağımız da hazır. Dilerseniz ortasına tam şu kısma bir tane puf çiçeği dikebilirsiniz. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle.